Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün e, Zula oynuyordum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu zaten bugün bu tabanca veriyor. Mehmetçi elime aldığımda arkadaşlar otuz üç mermisi olduğunu gördüm. Bakın arkadaşlar sağ aşağıda görüyorsunuz. Arkadaşlar Mehmetçik Pro değil, Mehmetçik kontratlardan da sınırsız alabileceğiniz üzere bildiğimiz Mehmetçik otuz üç mermi halinde geldi. Şaşırdım yani, e, bildiğimiz Mehmetçik otuz üç mermi olur mu dedim. Ben de <laughs> baktım oyun maçım bitti, yine maça girdim dedim, bunu sizlerle paylaşayım dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz üç mermisi var. Yani an, yapması çok iyi, iyi olmuş arkadaşlar. yirmi mermi de yani azdı yani. İyi ki de otuz üç mermi olmuş diyoruz arkadaşlar. Şurada adam vardı. Yani otuz üç mermi olması iyi olmuş. Abi, Transform bıçağını sevmiyorum ya. Bir, bir şeyim olacaktı arkadaşlar. Ne güzel. Bir karambitim olacaktı. Tüm silahlarımın süresi bitmiş. Artı üç orgumun süresi. Kar doksan sekizimin süresi falan arkadaşlar hepsi bitmiş ya. Neyse arkadaşlar sadece daha burada ikinci elim ama öbür elde şaşırdım. Pek oynayayım. Bakın arkadaşlar otuz üç mermi. Artı bir bastım ben. Tabi artı bir bastığım için ekstra iki üç mermi de gelmiş olabilir arkadaşlar. Bu arada Mehmetciğim de o kadar güzel değil yani. <laughs> Güzel. Allah adam çıktı. Yani böyle arkadaşlar biraz kısa video olacak. F tuşu harfimi de yani P U B G videomu da inşallah bir like abone olsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bombayı kötü attım. Hadi bir el bir oynayalım. Al, oğlum ya adam nereden çıkıyorsun kardeşim, dur. Abi silah yok ki bende de. M dört A bir dur Mehmetçik oynayalım arkadaşlar. Bakın artı beş M dört A bir otuz üç mermi. Artı bir Mehmetçik otuz üç mermi. Artı bir bastım bu arada. Bu arada bugün de bir materyal de veriyor. Ver bakayım sen şu M P T'ni. Bize de silah yok ya. Adam iki mermi harcadı ya. Ha, çıktı. Hop. Hadi be. Böyle arkadaşlar dur. Ee, bir kere Mehmetçik oynayalım arkadaşlar yani. Bakın otuz üç mermi. Önden git bakayım. Şöyle bir el bomba. M P T'sini alacağım arkadaşlar. <clears throat> M P T daha iyi olduğu için yani da, alasım var. Allah sen nereden lan? Geç gördüm. <clears throat> Yakında kendime iyi bir mikrofon almayı düşünüyorum. Birazcık can dersler falan var.
Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şuraya çıktığınızda arkadaşlar buradan buraya çıkabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu da e, bilmeyenler için arkadaşlar göstereyim. Mesela buradan karşı takımın base'ine geçebilirsiniz. Yani çok işe yarıyor. Bu arada arkadaşlar artı yedi çıkmış. Bunu da biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar, tekrardan deneyeceğim. Dur. Ben pek yapamıyorum bunu. Benim kardeşim güzel yapıyor. Şöyle şuraya bir saniye birazcık öne geleyim de şuraya çarpıyorum. Neyse, az önce gösterdiğim arkadaşlar öyle yapabilirsiniz. Bakın. Bakın şimdi neyse arkadaşlar önemli değil. Hiç önemli değil. Tabii karambit de, karambit daha hızlı koştuğu için arkadaşlar karambit de usturayla falan daha yaparsınız. Abi bir ogum olacaktı var ya, öf mis. Bu ne lan? Bu arkadaşlar şey yani böyle <laughs> hiç e, oynamıyorum. Sadece eğlencesine arkadaşlar girdim yani. Gördüğünüz gibi zaten de şu an hiç elimde ısınmadı şahsen. Abi kolsuzum tuttu. Ben e, videoyu kapatayım. Maç bitsin arkadaşlar, video kap kapanır. Abi iki canı kalmış. Yani bunun videosunu çeken var mı görmedim de yani bakmadım da daha doğrusu. Bakın arkadaşlar, bu da e, bugün veren tabanca. İsterseniz bir kill almaya çalışalım. Biraz geç mermi değiştiriyor gibime geldi. Abi ya, kolsuzum tutmuş bugün ama hiç önemli. Ben zaten Mehmetçik için bu videoyu açtım. Dün de transform bıçağı vermişti, oradan kalma. Abi arkalama ya. Bu Yusuf güzel oynuyor. Fena değil aslında ama yani beni hep öldürüyor yani. Neden arkadaşlar e, öylesine. Bu arada maç çok çekişmeye gidiyor ve ben sondan birinciyim arkadaşlar. Arkadaşlar diğer videoda Zula gelmesi için bir abone olursanız tabi o videolarda arkadaşlar böyle kötü oyun değil arkadaşlar, daha iyi geleceğim. Ee, yani şu anlık böyleyim ama abi doksan sekiz doksan abi al, hadi bu maçı alalım ya, durun. Aldık. Mük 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 mük. Adam Zula pes almış. Berkay Pro on sekizde. Yani umarım hoşunuza gitmiştir. Bilgilendirici bir video arkadaşlar bu. Yani sırf Mehmet normalde yirmi mermiyle az diyordum da şu an fena değil yani. Ödül altın deste. Ben bu, bugün de arkadaşlar bir materyal vermişti. Onu da açmadım. Şöyle hesabımı göstereyim, adımı da göstereyim zaten. Bakın ee, elli beş level adım Azman.
Bugün arkadaşlar materyaller bir materyal de vermişti arkadaşlar, gör-, gördüğünüz üzere. Yani fena değiliz arkadaşlar. Şöyle bak, bu, bugünkü gelen silah. A U G'umda Kar doksan sekiz, A U G, Kar doksan sekiz falan hepsinde kuantumu var. Fena çok güzel. Kartlarını iyice göstereyim. Şöyle işte. Dur şuradan. İlk önce yavaş yavaş. Artı üç A U G'um bu arada. O kuantumlar Deagle, Kar doksan sekiz. Görüyorsunuz Mehmetçik Bura, Ok. Onlar yeter benim için. Bora on ikide iki tane var arkadaşlar. M P T yetmiş altıda var. En sevdiğim tabanca Glock on sekiz, Kar doksan sekiz. Ee, Türkiye desen var arkadaşlar M P T yetmiş altıda çok hoşuma gidiyor. Ama kullanmıyorum. Ama kullanmayı da düşünüyorum. Arkadaşlar e, bana istek atabilirsiniz. Adım Azman ama e, istek atmadan önce yorumlara yazarsanız işte abi ben sana istek attım, oyundaki adım böyle, ona göre kabul ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşmek üzere.